Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kendi olmuş olduğum, ay aman yani kardeşimin yani kardeşimin eşyalarını göstereceğim ve bunların ne işe yaradığını söyleyeceğim. Bu bebek yağı. Alp, benim kardeşimin ismi Alparslan. Alparslan'ın kafasında bazen konaklar alıyor, sarılıklar alıyor. Onları bu yağ sayesinde geçiriyoruz. Ve yağıyla e, ve bu görmüş olduğunuz bebek yağıyla konakları temizledikten sonra saçı mis gibi koksun diye bu bebek kolonyasını bu bebek kolonyasını sıkıyoruz. Bu bebek kolonyası mis gibi kokuyor, şampuan gibi. Ve burada da bez var. Ama burada beş tane bez var çünkü Alparslan çok fazla sıçıyor. Burada dursun. Ve Alparslan da hiç durmadığı için bu çıngırakla onu sakinleştiriyoruz. Ve bu da burun aspiratörü. Bununla kardeşimin burnunu temizliyoruz. Çok fazla çok fazla şey oluyor. Ve bu da ağız mendili. Ağız mendili neden kullanıyoruz? Çünkü Alparslan çünkü Alparslan bazen kusabiliyor. Bununla ağzını siliyoruz. Ve burada da mama önlüğü var. Ee, gördüğünüz gibi burada bu mama önlüğü çok kirli. Çünkü Alparslan, çünkü Alparslan bununla mama yiyor. Ve burada da kulak pamuğu var. Bazen annem burun aspiratörüyle çekemediğinden kulak pamuğuyla temizliyor burnunu. Şunu da alayım. Aa, ve pişik kremi. Pişik kremi çok çok iyi geliyor Alparslan'a. Ve, ve bu e, soğuk pişik kremi olduğu için Alparslan'a çok rahat geliyor. Başka ne varmış? Başka da bir şey yok. Islak mendil olsa diyecektim ama yok işte. Ha, sizlerle şu bezleri sayalım mı? Dur. Şöyle nereye koysak? Önce bu bezleri alalım da. Bezler şurada dursun. Heh, bunları alta koyabiliriz. Bir dakika koyamıyorum. Heh, koydum. Heh, evet. Bezleri sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane bebek bezi olduğunu böyle anlamış olduk. Evet, durun şöyle şunu koyayım. Ay gelmiyor. Ay bir dakika. Ay. Gelsene. Ay buradan gelmeyecek belli. Diğer taraftan alayım. Aa düşecek. Ah. Gel buraya. Hop.
Oy. Ay. Ay, sığmıyorlar. Ama sığdırmıştım ben ne güzel önceden. Durun bir dakika. Bezler şurada dursun. Bebek yağı burada dursun. Kolonya burada. Mendil burada. Ay, bir dakika. Burun aspiratörü burada. Kulak pamuğu. Ondan nerede? Bu da çıngırak. Çıngırak burada dursun. Mama önlüğü ve pişik kremi. Şimdi bezleri alalım. Aa, burun aspiratörü gidecek gibi. Yanlış alarm, yanlış alarm. Buraya koyalım. Hop. Oldu. Çıngırak. Mama önlüğünü de koyalım. Burun aspiratörü. Pişik kremi. Bebek kolonyası ve bebek yağı. Son olarak ağız mendili. Evet arkadaşlar, ben bunu buraya koyayım şimdilik. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu tekrar izlemek istiyorsanız aşağıdaki numara arayın. Aşağıdaki numaraları arayın, arayın ve aşağıdaki numara şöyledir: w w w nokta tezailesi nokta net nokta t r adresini arayabilirsiniz ve bir daha ve zil tuşuna basıp bu videoyu bir de bir daha izleyebilirsiniz. Hoşça kalın. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.